Selam Necdet.
Selam Seda. Arka odaya hoş geldin.
Evin arkasındaki parka yani.
Evet. Sen de sürekli sohbet ederken hep bir hayat planından bahsediyorsun aslında. Ve bunu da bugüne kadar çok
O büyük sırrı istiyorsun bugün. <laughs>
bu seninle sohbetlerimizde işte insanın kendi olması, kendi olmasıyla alakalı benden, özden, candan, ruhtan, evrenden bahsediyoruz. Yaşadığımız bu sistemin yaratılmış bir sistem olduğunu ve bunun da geçici olacağını ama evrenin sisteminin hep kalıcı olduğunu, buna ayak uydurmamız gerektiğini söylüyorsun. Hani top sende, istediğin gibi çevir. <laughs>
Şimdi top sende deyince benim için bunlar hani yılların konuları ve yılların bakış açıları. Ama sadece şunu söyleyebilirim. Yani bir kapitalist sistemin içinde yaşıyoruz. Kapitalist olması önemli değil. Başka bir adı da olabilirdi. Fakat bütün bu sistemler tarihte yaşadığımız olaylardaki düğüm noktalarına etki tepki olarak karşımıza çıkan sistemler. Bize hizmet ediyorlar, iyi ki varlar, sağ olsunlar. Ama biz bir yerde asıl planı gözden kaçırdığımız için özellikle bu dönemde bunu daha çok yapıyoruz. Çünkü eskiden daha biraz Z kuşağına gönderme gibi olacak bir hiyerarşi ve saygı hikayesi vardı. Orada üstatlar falan vardı. Belli bir takım yetiştirilmeler, el vermeler vardı. O yüzden biraz daha bu bilgiler ağızdan ağza o üstad çırak ilişkisiyle korunan bilgilerdi. Şimdi her şey piyasalarda iki kitaba sıkışmış biçimde, bir haftalık eğitime sıkışmış biçimde veriliyor. <coughs> Tabii ki verilemiyor. Burada da aslında bizden çok büyük bir şeyi çaldılar.
Neyi çaldılar?
Tabii ki bu da öyle olması gerekiyor ama gerçekten bizim hayat planımızı bizden çaldılar.
Bu hayat planı herkes için ayrı mı yoksa genel bir hayat planı mı var?
Şimdi her okulun eğitim sistemi farklıdır. Bir tarafı daha çok geliştirirsin. İşte yabancı dilin Almancadır, İngilizcedir, Fransızcadır değişir. Ama aldığın eğitim aynıdır. Varmaya çalıştığın nokta aynıdır. Hayat planı ile alakalı sistemin, evrensel sistemin kuralları, yasaları tek.
Değişmez.
İşleyiş sistemi tek. Reaksiyonel anlamda karşımıza çıkmıyor. Yani kadim bilgiler o yüzden deniyor. 5000 yıl öncesinin bilgisi de aynı, 10.000 yıl öncesinin bilgisi de aynı. Benim yaşadığım döneme geldiğinde ben tıp fakültesinde öğrenciyken şey dediler mesela ülser için aman süt içirin harika.
Dediler. Süt iyileştiriyor dendi. Herkes böyle litrelerce ülseri olan insanlar süt içmeye başladılar.
Süt endüstrisi diyoruz buna.
İhtisasa geçtim. İhtisas yapıyordum. Dediler ki aman tanrım ülseri süt mahvediyor. Süt vermeyin dediler. İhtisası bitirdim.
Süt ineklerin çocukları için, insanoğlu için değil.
Gastroenterolog hocalarımıza sordum. Dedim ki sütü ne yapacağız dedim. Dediler ki içir, iyi geliyorsa içsin, iyi gelmiyorsa içmesin ülserli kişi. Bireysel değişiyor dediler. Bilim bu kadar aslında değişken olabiliyor döneme, şartlara göre. Tarihsel anlamda işte dediğim gibi düğüm noktalarından ortaya çıkan olaylar, kadının gücü, ataerkil sistem, anaerkil sistem, aklınıza gelen her şey bir yerde dönemin ihtiyaç olan doğrusuna göre oluşturulmuş olabiliyor. İnsanın egosuna göre oluşturulmuş olabiliyor. Ama evrensel sistem öyle değil. Evrensel sistemde doğrular tek, yürünmesi gereken yol belli. Bizse farkındalıktan çok uzaklaşıyoruz. Eski bilgileri bilmediğimiz için, eskiden koptuğumuz için ki yeni nesillerde bunun bence ceremesini yaşayacaklar. Çünkü eski kabilelerde biliyorsun her zaman yaşlılar sadece ve sadece yaşatılma sebepleri, tecrübeleri, deneyimlerini genç nesillere aktarsınlar diye.
Aktararak.
O kadim bilgeliğin aktarılması için bizde artık Google var ama Google'daki bilgiler, işte o bilgilerin kaynağı neresi?
Kim yazmış?
Niçin oraya konmuş? Kim yazmış? Hani işte burada hikaye giriyor. İşte bizim bu Google bilgilerini okuyabilmemiz için gerçekten gerçek bilgiyi biliyor olmamız lazım. Belki de hani bugüne kadar çok fazla bu platformlarda konuşmayı bu yönden tercih etmiyordum. Ama bunları gördükçe aslında hani kendimi bir mertebeye koymuyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Sadece belki biraz daha bu yolda daha fazla yürümüş biri olarak nitelendirebilirim. Bizlerin de konuşması gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından herkesin bir filtre sistemine sahip olup okuduğu şeyi nasıl kıyaslayacağını, nereye koyacağını bilmesi için bir donanıma sahip olması gerektiğini düşünüyorum.
Şeye benziyor böyle. Yıllar önce bir arkadaşım bahsetmişti. Balık yani zihninin olmadığını, hafızasının olmadığı, akvaryumda niye o kadar yaşadığını sorduğumda aa yeni bir yol buldum, aa yeni bir yol buldum, aa yeni bir yol buldum deyip hayatını orada bitiriyor. Bizde de aa bu doğruymuş, bu doğruymuş, bu doğruymuş, bir sürü doğru olduğunu zannettiğimizi heybeye biriktiriyoruz ama onları ne işleyebiliyoruz, ne hayatımıza aktarabiliyoruz. Sadece bilgiler var. Proses etmediğimiz için de hayatımızda gerçekleştiremiyoruz ki onların doğruluğu da büyük bir soru işareti.
Çok haklısın. Bak açlıklarımız var. Bilgiye çok açız.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Google'dan oradan okuyoruz. Entelektüel bilgi edinmeye çalışıyoruz. Asıl açlığımız işte yolu bulmaya çalışıyoruz. Yolu arıyoruz.
Yol burada.
Ama bu şey gibi hani anneler der ya abur cubur yeme oğlum yemeği yemezsin diye. Biz hep abur cuburdayız.
Hmm.
O kadar açız ki bilgiye. Önümüze bir entelektüel bilgi geliyor, o geliyor, bu geliyor. Allah kendimize hani bilgilendik hissine kapılıyor ya içerisi. Rahatlıyoruz. Kendi duygularımızı arıyoruz. Ya çünkü içimizdeki pusula diyor ki sen mutlu hissediyorsan, zinde hissediyorsan, iyi hissediyorsan tanımla oraları, doğru yoldasın diyor. Eğer kötü hissediyorsan ondan kaçın diyor. Bir bitki yedin, kustun, kendini iyi hissettin, halsiz hissettin, onu yeme diyor. Şimdi bu pusula, bizim pusulamızda ne yapıyoruz? Duygularımızı rahatça yaşayacağımız, gözlemleyeceğimiz yer arıyoruz.
Konfor arıyoruz.
Konfor olsa iyi bak, duygularımızı pozitif hissetmeyi arıyoruz.
Hı.
Ne yapıyoruz? Antidepresan yutuyoruz, melatonin yutuyoruz. Sosyal medyada takılıp kendimizi iyi hissetmeye çalışıyoruz. Netflix izliyoruz.
Alkol alıyoruz.
Ne oldu? Biz bunları dışarıdan alıyoruz. İçteki pusula ne oldu?
Onu hep derine gömüyoruz herhalde.
Evet.
Herhalde
Uyanış çok zor bir şey. Çok zor.
pusulaya, <coughs> içindeki pusulaya uymak da biraz cesaret istiyor galiba Seda.
Evet, kesinlikle cesaret istiyor. Yani kolay bir şey değil. Yani şöyle söyleyeyim, bu neye benziyor biliyor musun duygusal olarak? 50 yaş olsun ya da 40'lı yaşlarda bir mühendis düşün. Kariyerinde zirve yapmış, her şey çok güzel. Parası çok iyi, ailesi iyi. Bir anda diyor ki, hey benim gitara yeteneğim varmış. Gitar çalarak müzikle alakalı hani kendimi geliştirip tekrar bir yoldan geçmem gerekiyor. Bu ne demek? Ferrari'sini satan bilge gibi. Aslında o bütün title'ını, işte saygı duyduğu, kendini güvende hissettiği, özellikle güvende kısmının altını çiziyorum.
Hı hı.
Kavramları bırakıp yeniden bir çırak gibi yola çıkabilmek demek. Bu cesaret,
Kendini mi keşfediyor burada?
yani inandığı ve kendini iyi güvende hissettiği kavramların bazılarının sahte olabileceğini keşfediyor. Yeniden bir şeyleri keşfederken yeni bilgi olduğu için acemi hissedebiliyor kendini. Bir bilinmeyene doğru yolculuk ediyor. Çünkü orada da çok ciddi bir muamma var. Biz geleceği bilmiyoruz. Yani evrensel plandan bahsediyoruz. Elimizde kadim bilgiler dışında bilgi var mı? Yok. Ha, ne yapıyoruz? Astraliydi, meditasyonuydu, duru görüsüydü, bir şeyler alabiliyoruz. Ama gidip görüp fiziksel anlamda yaşamadık.
Hı hı.
Duru görüde de yanılmış olabiliriz. Kadim bilgiyi aktaran üstadlar hata yapmış olabilir.
Ne yapıyoruz? Güvenliği seçiyoruz. Bilimin bugün de aynı şartlarda tekrarlayıp da karşılığını bulabildiği olayı hayatımıza tercih ediyoruz. Böylece diyoruz ki hey, bu güvenilir. Ama hep korku bazlı yaşıyoruz. Korku bazlı yaşadığımız için de bu sürekli bir aslandan kaçarken koşmak gibi bir şey. Durup da aha doğa ne kadar güzelmiş, ay gökyüzü ne kadar güzel, şurada bir denizde yüzmenin keyfine varayım gibi bir duygumuz da olmuyor.
Aslında orada gerçekten de bir aslan yok. Arkamızda bir aslan varmış gibi hissediyoruz. O yüzden de doğanın tadını çıkartamıyoruz. Şöyle durup bir dakika ya, benim arkamda aslan yok.
Aslan bir ara vardı. Ama aslan çoktan başka yemeğe gitti. Biz hala öyle öğrendiğimiz için bakıyoruz. İşte aslında aslandan belki de dedemiz, büyük dedemiz kaçıyordu. Biz büyük dedemiz koştuğu için dede de diyor ki aa diyor benim babam koşuyor demek ki bu hayat böyle koşarak yaşanıyor diyor. O ne oldu diyor ki aa diyor böyle bu hayat böyle koşarak yaşanıyor diyor. Sıra bize geldiğinde bakıyoruz ki aa, atalarımın hepsi hızla koşarak bir şeylere tırmanarak oradan sıçrayarak yaşamış. Eğer ben böyle durup da denize bakarsam anormal olan ben olurum diyor.
Peki kim zamanda atalarımızla olan bağımızı koparıp araya bir sistem giriyor. Yani aslında belki ben uyanacağım. Ya tamam atamı kovalıyordu aslan da artık beni kovalamıyor. Dur bir nefes alayım diyorum. Sistem araya bir halüsinasyon diyorum. Başka bir perde koyuyor. O perdeden başka bir şey yansıtıyor bana. Bu işte araba sahibi olmak, ev sahibi olmak, işinde yükselmek.
Neden biliyor musun? Kesinlikle, kesinlikle. Aynı dinamik dedim ya, güvenlik, güvenlikle güç aynı şeydir. Korku, güç aynı şeydir. Sistem diyor ki madem burası korku dolu bir yer, onlar da aslında bizim gibi kurbanlar. Hani şu anda sistem diye suçladığımız şey de bizim bir parçamız ve o da kurban kısmında. Çünkü diyor ki eğer burası korku dolu bir yerse güçlü olan ayakta kalır diyor. Ve güçlü olmak için karşı tarafı önce fizikseldi bu savaş, şu anda zihinsel manipülasyon yolunu tercih ediyor. Ne kadar bizi zihinsel anlamda meşgul tutup kendimize bakmayı engellerlerse, ne kadar Reels'larla, onlarla, bunlarla, ben de Reels'ları seviyorum ama öyle bir içine çekiyorlar ki bizim kendimize bakacak boşluğumuz, dakikalarımız olmuyor.
Peki zihnimizi kral yaptık. Doğru mu? Zihnimizle yaşıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ama biraz önce duygularımızla da hareket ediyoruz. Duygu ve zihin beraber mi çalışıyor?
Şöyle, zihnimizi şöyle kral yaptık. Biliyorsun hani o dönemde eğer ortada bir savaş, kıtlık varsa hani bunu yönetebilecek kişi lider olur. Hani gücü elde eder. Bizim de yaşadığımız dönemde işte kıtlıkların olması, belli bir takım Yaşanan coğrafik sorunlar ve savaşlar vesaire gibi zorlukların olmasıyla zihinler tahta geçti. Ve bütün tahta geçtikten sonra egosal anlamda o kadar sevdiler ki bu koltuğu bırakmayarak yaşamaya devam ettiler. Şimdi bizim aslında yolu görebilmek için dengelememiz gereken iki tane şey var hayatımızda. Biri duygular, ikincisi zihin.
Ne?
Duygular bize pusulalık görevi yapıyor. Yani pozitif duygular hissediyorsak bize yolu oradan devam etmemiz gerektiğini, negatif duygular hissediyorsak bizim için iyi olmayabileceği, kaçınmamız gerektiğini gösteriyorlar. Zihin ise o pozitif yola gideceksek bunu nasıl mümkün kılacağımızı öğretiyor bize, stratejilerini veriyor. Aslında zihin krala hizmet eden komutan. Yani kral diyor ki ben ülkemi korumak zorundayım diyor. Ben şu toprağı fethetmek zorundayım diyor. Ben diyor şeylerimi işte halkıma, tabağıma yemek bulmak zorundayım diyor. Burada vezir, komutan, işte benzer vasıfta olan insanlar zihin anlamında diyor ki diyor biz şuraya saldıralım o zaman.
Her kimse.
Biz şunu yapalım o zaman. Hani gidiyor saldırıyor falan. Ama kral aslında olması gerekeni seçmeye çalışıyor. Ve buradaki şimdi biz duygularımızdan uzak tutuluyoruz.
Hı hı.
Yani kendi duygumuzu bulabilmek için bizim içe dönmemiz gerekiyor. Dışarıda kendi duygumuzu bulamayız. Boşluğa ihtiyacımız var. İşte bak biz şu anda Spotify'ları bir parkta sessizliğin içinde sadece yaprakların hışırtısında çekiyoruz. Neden? Aslında biz öncesinde buraya gelip kendimizi dinliyoruz çekmeden önce.
Hı hı.
Şimdi bizim duygularımız önümüzde akan Reels'lar, Netflix'ler, hani trafik,
Koşuşturmaca.
<laughs> WhatsApp mesajları, aklınıza gelen her şeyle sürekli olarak bölünüyor. O duygular çeşitli duygulara dönüyor. Yani ben tam içime bakacağım. O esnada kredi kartıyla alakalı bir tane bildirim geliyor. İster borcum olsun, ister olmasın, bilmem ne harcamasını bilmem neye böl diyor. Veya işte bilmem nereden şu kadar çekilme yapılmıştır. Eğer bu size ait değilse bakın diyor. Ne oldu? Ben bir tedirgin oldum, bir bakmaya başladım. Hayırdır, bu benim iş önemli değilmiş diyorum. O esnada ne oldu? Bir sürü duygu aktı bende. Tekrar huzura gelene kadar. Ben nasıl derinleşebilirim? O kadar yoruluyoruz ki biz bu korkudan, endişeden. Kendimize bakarken de önce kendi zihnimizin cehenneminden geçmemiz gerekiyor. Korkularımızdan geçmemiz gerekiyor. Halimiz kalmıyor.
Yani şöyle pozitif diyoruz ya. Sadece her şey pozitif duygular yok. Yani negatifi de yaşamamız gerekiyor. Doğru mu?
Tabii bak şimdi hem Mısır Ölüler kitabında hem Tibet'in Ölüler kitabında şeyden bahseder.
Öldükten sonra insanın kendi cehenneminden, yani bir cehennemden geçmeden bahseder. Aslında bunları yorumladığın zaman oradaki öldüğün anda şöyle söyleyeyim, ben biliyorsun binlerce vaka geçmiş hayatla çalıştım. Onları kişilere regresyon, evet, ölüm anına götürdüğümüz zaman ölüm anından ilk öldüğü an kişi bedenden ayrıldığında bütün o andaki pişmanlıkları, korkuları, endişeleri, o hayatla alakalı öfkesi ne varsa onları yaşıyor.
Regresyon.
Biraz daha yükseltiyorsun. Hadi biraz daha yukarı çık, biraz daha ışığa git. Bu sefer o hayatı niye yaşadığını anlatmaya başlıyor. Diyor ki, aa diyor, evet diyor, ben diyor burada böyle davrandım diyor. Aslında diyor şunu bulmam gerekiyordu, şu kısmımı yükseltmem gerekiyordu. Ama diyor ben bendeki bu duygunun peşine gittim, hata yaptım diyor. Biraz daha yükseltiyorsun, bu hayatı niye seçmiştin diyorsun. Aslında ben bu planı bundan bundan seçmiştim diyor. Şu kısmımı geliştirmek için seçmiştim diyor, anlatıyor. Şimdi bu en alta geri dönecek olursam, en altta ne var? Bizim zihinsel cehennemimiz var. Bu Mısır, Tibet, Ölüler kitabında yazılan o cehennemden geçmeyi, hani bu çeşitli zamanlara atfediyorlar denen şey aslında bizim kendi o içimizde kalan karanlık duyguların içinden geçmemiz gerekiyor. Biz meditasyon vesaire yapmaya kalktığımızda da ilk işte o kendi zihnimizin cehenneminden geçiyoruz. Eğer derin bir meditasyon yapmak istersen önce kendini boğulma hissedersin, karanlık duygular hissedersin.
Kaşınırsın.
Kaşınırsın, <laughs> evet, hani hadi kalk buradan, bak hiç hoşumuza gitmeyecek. Dur seni dürttüm. Ay bak belki sevgilin mesaj atmıştır, telefonuna bak. Sürekli bir zihin çıkarmaya çalışır seni oradan. Ondan sonra çok güzel duygulara erişirsin.
Bu bir yolculuk mu? Hemen bugün olmuyor yani, değil mi?
<laughs> Keşke bugün olsa, keşke o antidepresan hapları gibi bir yutsak rahatlasak, bir gözümüzü kapatsak, hani nirvana'ya varsak.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Hani senin terapi gibi eğitim ya da kitaplar adı altında çıkarttı. Mesela işte bir tükenmişlik sendromu da çıkacak yakında. Bu tükenmişlik sendromu da bahsettiğimiz sistemin ortaya koyduğu bir şey ama sen buna biraz daha spiritüel yönden bakıyorsun.
Evet, şimdi başta belki hani mesela Alışkanlıklar ve Değişim kitabını ilk okuyanlara şey gelebilir. Başında sadece zihinsel anlamda bahsediyormuşum veya sisteme ait konuşuyormuşum gibi gelebilir ama bilgiler bir yerde birleşiyor. Yani orada zihinsel tabii ki puzzle gibi.
Puzzle gibi.
Yani bütünde aslında yazdığım her şeyde bilinçaltında nereyi tetikleyeceğimi, hangi kadim bilgiyi sürekli kullanacağımı seçerek yazıyorum. Çünkü tekrarlanan bilgi kadim olarak içeride bilinçaltına uyaran olarak gidiyor. O kendi aslında sahip olduğu Akaşa kayıtlarından tut, diğer bizim toplumsal kolektif bilinçaltı kayıtlarımıza kadar uyararak orayı hatırlatıyor.
Seçerekten bahsettik, onu bir sonraki hafta konuşalım. Özellikle sen terapilerinde işte binlerce danışanın vardı, eğitimlerin vardı. Onlara tek bir pusula vermiyorsun. Yaşamlarını seçerek yaşamayı vaat ediyorsun galiba, değil mi? Öyle bir şey mi?
Yani evet, sürüklenerektense seçerek yaşamayı tercih.
Anahtar veriyorsun birkaç tane. O hangisini istiyorsa seçiyor ve devam mı ediyor?
Şimdi yol bir ama herkesin bu, hani her yol Roma'ya çıkar gibi.
Bağdat.
<laughs> Roma'ya.
Öyle mi?
Hı hı. Roma'ya giden yollarda farklı farklı. O yüzden kimin yolu uzun, kiminin yolu kısa ama yolu nasıl yürüyeceğini ve Roma'ya doğru nasıl yürüyeceğini bilmek zorunda. Çünkü her yol Roma'ya çıkar ama bazı Roma'nın aksi tarafına gidiyor. Yani ve yanlış yere gittiğimiz zaman önümüze çıkmaz sokaklar çıkıyor. Çıkmaz sokaklar ne? Hayatımızda tekrarlayan sıkıntılar, kaoslar, aynı senaryoların tekrarlanması, ben bu hayatta bahtsızım veya ne biçim hayatın ortasına düşmüşüm, evet dediğimiz noktalar.
Kurban rolleri.
Bir türlü ilişkilerim yürümüyor, bir türlü iş hayatım yürümüyor. Halbuki hepsinin altında bize bir şey anlatılıyor.
Burada sen bunların ne olduğunu anlamaya çalıştığımız bir sistemden bahsediyorsun ve bunu vaat ediyorsun. Doğru mu?
Sistemin dilini öğrenirsek, bu bir dil öğrenmek gibi bir şey.
Hı hı.
Bu dili öğrendiğin zaman orada konuşabilmeye başlıyorsun. Mesajları duymaya başlıyorsun. Anlatılanı anlamaya başlıyorsun.
Okey. Daha çok zamanımız var. Bunları yavaş yavaş konuşacağız seninle.
Okey, hadi yapraklarla birlikte huşumuza dönelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.